Yüksekova Haber nokta com. Objektif, hızlı ve doğru haberin adresi. Yüksekova Haber. Yüksekova Haber nokta com. Yüksekova Haber nokta com.
Bizi nerelere götürürsünüz? Buyurun.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım, tüyoyu kim verdi size? Bir satışlara geldik gibi geliyor ama. Tabii bu kadar neşeli bir ortamdan sonra benim söyleyeceğim parçalar çok ağır kalır ama Hakkari'de uzunca bir zamanım geçtiği için bir Hakkari türküsü mırıldanayım bir bölümünü. Aydın Bey. Bir Hakkari, esme seher. Biraz iki ses, üç ses aşağıdan çalabilir miyiz arkadaşlar? Esme seher yeli esme, gülüm aman diyar aman, değer tellere tellere, gülüm aman diyar aman, değer tellere tellere, gülüm aman diyar aman. Bozulsun düşmanın fendi, gülüm aman diyar aman, düşsün yerlere yerlere, gülüm aman diyar aman. Bozulsun düşmanın fendi, gülüm aman diyar aman, düşsün yerlere yerlere, gülüm aman diyar aman. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun efendim.
Harika, çok çok teşekkür ediyoruz. Harika bir ses gerçekten de keyifle dinledik.